Merhaba arkadaşlar. Konumuz Mustafa Kemal'in çocukluk dönemi ve öğrenim hayatı. Konumuzla ilgili olarak inceleyeceğimiz başlıklar Mustafa Kemal'in çocukluk dönemi ve Mustafa Kemal'in öğrenim hayatı. Mustafa Kemal'in çocukluk dönemi. Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen birde günümüzde Yunanistan sınırları içinde yer alan Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Mustafa Kemal'in öğrenim ve askerlik hayatının bir kısmı Selanik'te geçti arkadaşlar. Peki Selanik nasıl özelliklere sahiptir? Rumeli'de bir liman kentidir. Üsküp, Manastır, İstanbul ile demiryolu bağlantısı vardır. Gelişmiş ulaşım ağı sayesinde ticaret ve sanayi bakımından önemli bir yere sahiptir. Selanik'te yabancı dilde yayınların yanında Türklere ait gazete ve dergiler de yayımlanıyordu. Yerli tüccarların yanında yabancı tüccarlar da ticaret için Selanik'e geliyorlardı. Selanik'le ilgili bilgileri özetleyecek olursak arkadaşlar, Rumeli'dedir, çok milletlidir. Yani Ermeni, Yahudi, Türk, Rum, Sırp, Bulgar gibi farklı milletleri bünyesinde barındırır. Dolayısıyla farklı dini inançlara sahiptir. Ticaret gelişmiştir ve Avrupa'ya açılan kapıdır. Selanik için verilen tüm özellikler bu şehrin özgür düşünce ortamına sahip olduğunu kanıtlamaktadır. Unutmayalım lütfen. Ayrıca birbirinden farklı dil, inanç ve yaşam biçimine sahip milletler Selanik'te çok kültürlü bir ortamın oluşmasını sağlamıştır. Dilerseniz buraya kadar incelediğimiz başlıkla ilgili etkileşimli soru örneklerini çözelim. Daha sonra kaldığımız yerden konuya devam edelim. Mustafa Kemal'in öğrenim hayatı. Mustafa Kemal öğrenim hayatına mahalle mektebiyle başlamıştır. Annesinin isteği üzerine gittiği bu okul geleneksel ve dini eğitim veren bir okuldur. Kısa bir süre sonra çağdaş eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na devam etmiştir. Şemsi Efendi Okulu'nda eğitim modern yöntem ve tekniklerle sağlanıyordu. Arkadaşlar, burada dikkatimizi bir nokta çekmeli. Osmanlı Devleti'nde geleneksel eğitim veren okulların yanında modern eğitim veren okulların da bulunması eğitimde birlik olmadığını göstermektedir. Lütfen bunu unutmayalım.
Mustafa Kemal Şemsi Efendi Mektebi'nde okurken babası Ali Rıza Efendi vefat etti. Zübeyde Hanım da çocukları ile kardeşinin çiftliğine yerleşti. Mustafa'nın eğitimi kesintiye uğrasa da bir süre sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydoldu. Subay olmaya karar veren Mustafa bin sekiz yüz doksan üçte Selanik Askeri Rüştiyesi'nin sınavlarına girdi ve burada başarı kazandı. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Efendi, Mustafa'ya "Senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Aramızda bir fark olmalı. Senin adın Mustafa Kemal olsun" der. Peki Kemal hangi anlama gelmektedir? Dilerseniz sözlüklerinize bakabilirsiniz. Manastır Askeri İdadisi Mustafa Kemal askeri rüştiyeyi bitirdikten sonra bin sekiz yüz doksan altıda Manastır Askeri İdadisi'ne kaydoldu. Manastır şehri de Mustafa Kemal'in fikir hayatında önemlidir. Öğrenciliği sırasında matematik, yabancı dil ve hitabetin yanı sıra Türk tarihine de ilgi duymuştur ve bin sekiz yüz doksan sekizde mezun olmuştur. bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul Harp Okulu'na girmiştir ve başarılı olmuştur. Üstelik Osmanlı'nın başkentinde olması onu siyasi ve ekonomik konular hakkında araştırmaya itmiştir. Harp Okulu'ndaki eğitimini tamamlayan Mustafa Kemal bin dokuz yüz ikide Teğmen rütbesiyle mezun olmuş ve aynı yıl Harp Akademisi'ne girmiştir. Mustafa Kemal Harp Akademisi'nde derslerinde başarılı, siyasi faaliyetlerde aktif olmuştur. İstanbul'un sosyal hayatı içinde de yer almıştır ve bin dokuz yüz beşte kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuştur. Peki arkadaşlar, hatırlayalım dilerseniz Atatürk'ün gittiği okullar sırasıyla nelerdir? Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi İlkokulu, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi'dir. Unutmayalım. Burada konumuz sona ermiştir. Dilerseniz konu sonu etkileşimli soru örneklerini çözelim. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle.